Putin bizim hududumuzu İsrail'le arasını düzeltmek için ihlal etti. Bizimkiler onun uçağını düşürmeseydi bir daha ihlal edecekti. Gene düşürmese bir daha düşürene kadar. Çünkü Türkiye ile arayı açma mecburiyetindeydi. Unutmayın, Putin bir istihbaratçıdır. İstihbaratçı olmak itibariyle şunu çok iyi bilir ki Çarlık Rusya'yı yıkan Rusya'dır, Yahudidir. Komünizmi yıkan da Yahudidir. Yahudi ile karşı karşıya gelirsem beni de bunlar devirir. Karşı karşıya gelmeyi nereden çıkarıyorsun diyeceksin. Komünizmi yıkmasının sebebi Yahudilerin, sebebini söyleyeyim de nasıl yıktıkları uzundur. Bir bahis anlattım ben burada bunu eskiden. Sebebi şudur. Amerika kayıtsız şartsız İsrail'i tutunca İsrail'in muhatabı olan Arap alemi de Amerika'nın rakibi olan Rusya ile teşviki mesaiye girdi. Soğuk Savaş döneminde Amerika-Rusya çatışması vardı. Soğuk Harp. İsrail'in karşısındaki Araplar da Ruslarla teşviki mesai etti. Bugün Mısır'ın elindeki silahların kâffesi Rus silahıdır. Tankı, topu, uçağı hepsi. Arap aleminde sosyalizm modası böyle çıktı. İlaveten orada bir nüfusa ihtiyacı vardı. 2,5 milyondu İsrail. Dünyada en fazla Yahudi Rusya'da vardı. 6 milyon. Bunları istedi, Rusya vermedi. Bir sebep bu, bir sebep de Arap alemine destek olması, bunları yıktılar. Komünizmi yıktılar. Bunu nasıl yıktığını evvelce anlattım. Şimdi uzun gider, anlatmak istemiyorum ama netice o yıktı, onu biliyor. Çarlığı da böyledir. Putin baktı ki 10 Ekim'de İsrail'e gitti. Netanyahu onu oturduğu yerde elini uzattı. Oturduğu yerde Rusya ben Amerika gibi süper gücüm diye iddia eden, mağrur çar olmaya hesap eden Netanyahu oturduğu yerde elini sıktı. Bunun ne manaya geldiğini anladı. Sen Türkiye ile teşviki mesai ediyorsun bir de Suriye'ye yerleşiyorsun. Suriye senin yerleşmeni Ben arzu etmem. İsrail Orta Doğu'da güçlü bir devlet istemiyor. Suriye üçe bölünsün istiyor. Irak üçe bölünsün istiyor. Türkiye Kürtlerle bölünsün istiyor. Bunların arkasında hep bu var. İran'ı bile İran Kürdistan'ıyla, hatta Azerilerle bölme sevdası var. Bunlar hep çıkacak ortaya, siz göreceksiniz. Çünkü arz-ı mevudu gerçekleştirmesi için, yani iki nehir arası, Nil'le Fırat arasını karşısında kolay yutulacak lokma haline gelecek bu devletler. Oraya Rusya gibi güçlü bir devlet yerleşsin de bir de hasımlarıyla teşvik mesai etsin. Buna asla tahammülü yoktur. Bu Netanyahu'ya tavır koymakta oturduğu yerden. Baktı ki bu kadar düşmanlıklarını aleniyete döküyorlarsa, beni bir devlet reisi olarak gitmişim, makamında oturduğu yerde karşılıyor. Eğer benim siyasetimden memnun olsa kırmızı halı sererdi bana. Adet de böyledir. Bu diplomasiye aykırıdır. Hatırlayın, İsrail Hariciye Vekili bizim elçiyi alçak sandalyeye oturttu diye bu Türkiye'de mesele oldu yani. Kasti yaptım bunu diye. Bu adam oturduğu yerde Netanyahu karşılıyor. Netanyahu dedi ki bunun birinci sebebi ben Suriye'den vazgeçemem. Çünkü tarihi emelimdir Akdeniz'e inmek. Bak Suriye'de gidip de Irak tarafında yerleşmiyor. Dikkat et, Akdeniz kenarında Lazkiye'de yerleşiyor. Onun tarihi hedefi İskenderun'du. Ermeniler bunun için tahrik etti. Yutacak, devlet yapacak, sonra yutacak, sonra İskenderun'a inecekti. İskenderun'dan Akdeniz'e inecekti. Rusya tahıl ambarına hapsedilmiş bir fare gibidir. Yani tahıl ambarındaki fare istediği kadar yer ama bir de çıkıp dolaşmak ister. Hapiste. İskenderun'dan dünyaya açılacaktır. Dünyaya açılacak. Şimdi bunu Lazkiye'de yaparım dedi. Ne olacak İskenderun'da olacaktı? Lazkiye'den olsun. Lazkiye'ye yerleşiyor. Bu İsrail'in aleyhinedir. İşte bunun iki sebebi vardı. Birini ortadan kaldırayım diye Türkiye ile muaraza çıkarmaya karar verdi. Uçakların ihlalinin sebebi budur. Biz uçağı düşürmeseydik bir daha geçecekti. Düşürmese bir daha, düşürene kadar. Şimdi bakacak. İsrail bununla tatmin oluyor mu? Ben zannetmiyorum. Ama Türkiye'ye dönmesi, İsrail'e diyor ki, Putin'e diyor ki ben sade senin Türkiye ile teşviki mesainden rahatsız değilim. Lazkiye'ye yerleşmenden de rahatsızım. Onun için benim için senin Türkiye ile düşmanın o kadar mühim değil. Aha ben barıştım onunla. Bu Putin'e soğuk duş olacak.
Ben İsrail'i memnun etmek için Türkiye ile düşmanlık icat ettim. O ondan dost oluyor diyecek. Çünkü ilk adım atan İsrail. Türkiye atmadı. İlk adım atan barışmak için İsrail. Eğer Türkiye atsaydı bu adımı, ben Marmara'yı özür dilemekten vazgeçtim, gel barışalım deseydi o zaman selametçiler de kınasın, melametçiler de kınasın, ben de kınardım Tayyip Bey. Böyle bir şey yok. Düşman geliyor, senin istediğini yapıyor. Gene barışmıyorsan böyle devletler arasında ezeli düşmanlık olmaz.